Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala hayri halkillah. Ve darb-ı thani, ikinci çeşit mamuli bittebiye. O da nedir? Hamsetun, 5 tanedir. Mamuli bil asala kaç taneydi? 25 taneydi. Mamuli bittebiye o da 5 taneydi. Eder 30. El evvelu birincisi mamuli bil teb'iyeden birincisi es-sıfatu sıfattır. Yani sıfat mevsufuna tabi olur. Misal nahu u'budullahel azime. U'bud ibadet et. Allah'el azime. Azim olan Allah'a ibadet et. Burada tabi a'budullahel azime de okunabilir. U'bud okusan altında ente var. A'budu okusan altında ene var. A'budu fiil Allah'a onun mef'uludur. El azime de Allah'ın sıfatıdır. Allah'a lafzen mensuptur. Nesbe fethiyle abudun mef'uludur. El azime de lafzı mensup nesbe fethiyle Allah'ın sıfatıdır. A'budu fiili Allah'ı direkt nesbe ediyor. Allah lafzının vasıtasıyla ona tabi olacak bir kelime el azimeyi de nesbe yapıyor. Mamuli bil asale, mamuli bil teb'iyye. Ve thani ikinci çeşit mamuli bi teb'iyye nedir? El atfu atıftır. Ne ile atıf? Bi ahadil hurufil aşereti. 10 harften birisiyle olan atıf o da mamuli bi teb'iyedir. Tabi ma'tuf, ma'tufu aleyhiye bağlıdır. Ma'tufu aleyhin irabı neyse ma'tufunda yani atf edilenin de irabı o şekildedir. Ma'tufun aleyhi kendisi üzerine atfedilen, ma'tuf atf olunan. Harfi atıf 10 tanedir. El vavu bir tanesi nedir? Vav'dur. Misal nahu ati'illâhe ve rasûle. Ati'illâhe Allah'a itaat et. Bir de ve rasûle Allah'ın elçisine de itaat et. Burada ati' fiil faali altında ente. Ente fethe üzere mebni mahalle merfuaten faalidir. Allah'a lafzan mensup nesbe fethiyle at'in mef'uludur. Mef'ulu bi serih. Vav harfi atif er-rasule lafzan mensup nesbe fethiyle Allah'a atıf olmakla beraber o da ati'in mef'uludur. Vel fa'u harfi atıftan birisi nedir? Fa'dır. Misal nahu tecibü tekbiretül iftitahi, iftitah tekbiri vaciptir. Fel kıyam. Ardından da hemen ayakta durmak vaciptir. Burada tecibu nedir? Fiil-i muzara bina malum müfred müennes gaybe içindir. Vecebe, yecibu, tecibu, ecibu, necibu. Bu şekilde tabii ki burada faal fiili düşmüş kaç keredir bu örneği söyledik. Mesela tecibu aslında neydi? Tevcibu. Tevcibu.
Vav hasfedildi, tecibu oldu. Tecibu fiil, lazım merfu rafa dameyle fiil muzarı buna malum. Amili kimdir? Amili manevi bunu rafa yapmıştır. Tabi bu da aynı zamanda amil lefzi kıyasidir. Tekbiretu onun faalidir. Rafa dameyle mamuli merfu. Tekbiretu muzaf, el iftitah muzaf ileyhi. İftitah'ta ne oldu? Ma'muli mecrur oldu. Fa harfi atıftır, irafta mahal yoktur. El kıyamu rafa dameyle tekbiretu atıftır. Tecibunun neyidir? Failidir. Şimdi tecibunun faili tekbiretu müennestir. Bu müennese atıf yapıldığı zaman müzekker de olsa artık o tecibu müennes olarak kabul edilir. Çünkü ilk fail nedir? Müennestir. Artık ondan sonra gelen failler ne olursa olsun bu fiili etkilemez. Mesela sen desen ca'e Zeydun ve Hindun dersen. Ca'e Zeydun, Zeyd geldi ve Hindun, bir de Hint de geldi. Hint müennestir. Ca'nın failidir atf yoluyla. Ama onun atf olduğu kelime Zeyd müzekker olduğu için ca'e müzekker gelmiştir. Orada tekbiretu müennes olduğu için fiili müennes gelmiş. Ama buna atfedilen kelime müzekker gelse de artık bu tecibu olarak müennes olarak devam edecek. Ve thumme harfi atıftan birisi nedir? Sümmedir. Misal nahu yecibil ilmu, ilim gereklidir. Sümmel amelu ve ondan sonra amel yapmak, o ilmin gereğini yapmak vaciptir. Yecibu fiil, el ilmu fail, sümme feth üzeri mebni harf irabda mahal yoktur. El amelu raf'ada ile gelmiştir. İlmu atıftır. Yecibunun failidir. Ve hatta harf atıflerden birisi nedir? Hattadır. Misal nahu maten nasu, insanlar öldü. Hattel enbiya'u, ta ki peygamberler de öldüler, vefat ettiler. Sallallahu aleyhi ecmaîn. Burada mate fiildir. Feth üzeri mebni, İrabta mahal yok. Ennasu fail. Hatta sükun üzeri mebni harf, İrabta mahal yok. El enbiya'u raf'ada meyle, ennasu atıftır. Matenin failidir. Tabi burada aleyhimussalatu vesselamu dua amaçlı gelmiş. Yani örneğin içinde gelmiş. Fakat peygamberlerden bahsetmişken salat ve selam getirmek gerekir. Bunun da terkibi aleyhim car mecrur mukaddem haber, es-salatu muahhar mübteda, o harfi atıf, es-selamu da salata atıftır.
Ve ev harfi atıflardan birisi de nedir? Ev'dur. Misal nahvu salli kıl duha, duha namazını erba'an 4 rekat olarak ev semaniyen ya da 8 rekat olarak kıl. Salli emri hazırdır. Faali altında ente ente fethe üzeri mebni mahalle merfu sallinin faalidir. Duha takdiren mensup nesbe fethiyle sallinin mef'ul bihi serihidir. Erba'an lafzın mensup nesbe fethiyle duhadan haldir. Ev harfi atif semaniyen lafzan mensup o da erba'ane atıf olmakla beraber salliden nedir? Sallinin mef'ulan duhadan haldir. Ve imma harfi atıftan birisi nedir? İmmadır. Misal nahu i'mel imma vaciben ve imma mustahabben. İ'mel yap, imma vaciben ya vacip olan amelleri yap ve imma ya da mustahabben mustahapları yap. Burada i'mel emri hazırdır. Faali altında ente ente fethe üzeri mebni mahalle merfu fail. İmma bu birinci imma harfi atıf değil. Birinci imma imma-i tertidiyedir. Yani tereddüt gelecek diye bir nevi gösterge olarak burada duran bu imaya ne diyoruz? İmayı tertidiye. Vaciben lafzen mensup i'melin mef'uludur. Vav harfi atıf, imma harfi atıf, mustahabben lafzen mensup nesbe fetha vacibene atıftır. Bazıları imayı harfi atıf olarak kabul etmiyorlar. Ona cevaben İmam Birkivi demek bu örnekle şunu demek istiyor. Diyor ki bu birinci imma harfi atıf değil. Onu biz de kabul ediyoruz. Fakat ikinci imma harfi atıftır. Burada iki harfi atıf peş peşe geldiği anlamsız oldu da diyemiyoruz. Niye? Çünkü her iki harfin de ayrı ayrı görevleri vardır. Bu vav imayı imaya bağlıyor. Bunun görevi budur. İmma ise bu müstahabeni vacibene bağlıyor. Demek ki iki harfi atıf ayrı iki görev için bulunuyor. Ve em harfi atıflardan birisi de nedir? Emdir. Misal nahu arida Allahi, Allah'ın rızasını mı? Arida Allahi Teala, Allah'ın rızasını mı tatlubu istiyorsun? Em sahatahu, yoksa onun kızmasını mı? Onun gazabını mı istiyorsun? Burada e nedir? İstifham harfidir. Yani burada erida Allah'de kaç tane kelime var? 3 tane kelime var. E istifham edat, harf edat. Rida e bir kelime, Allah bir kelime. E i'rabta mahal yoktur. Çünkü hemze hemze istifhamdır, fethe üzeri mebni.
İrabta mahalli yok, harftir. Hiçbir harfin irabta mahalli olmaz. Ridae lafza mensup nesbe fethiyle geride gelen tatlubunun mef'ulü bihi serihidir. Diyeceksiniz mef'ul niye fiilinden önce gelmiş? Diyeceğiz çünkü mef'ulumuz hemze-i istifhamdan sonra gelmiştir. Arap dilinde hemze yani istifham bildiren hemze olsun diğer tüm istifham edatları kelamın başında olmak ister. Onlara sadaret lazımdır. Her zaman sadri kelamda kelamın başında gelmeleri gerekir. Onun için mef'ul olduğu halde gene amilinden önce gelmiştir. Redae tatlubunun neyidir? Mef'uldur. Tatlubu altında faali entedir. Ente onun faalidir. Em harfi atiftir. Sahata lafzen mensup nisbe fethe ile nereye atiftir? Redaya atiftir. O da tatlubunun mef'uludur. Sahata musaf hu dame üzere mebni mahallen mecrur muzafun ileyhidir. Ve la harfi atiften birisi de nedir? Kıymetli kardeşlerim, la'dır. Misal nahu, tabi la'nın çok anlamı var, çok çeşitli la'lar var. Mesela burada bu la gelecek harfi atiftir. La-i nafiye vardı, nahiye vardı, zaide vardı, nefi cins vardı, leysiye benzeyen la vardı. Misal nahu i'mel salihan la seyyi'en. İ'mel yap, neyi? Salihan, salih amel yap, la seyyi'en kötü amel yapma. Burada i'mel emri hazırdır. Sükun üzere mebni, i'rabta mahal yoktur. Çünkü emir kipleri hepsi mebnidirler. Altında ente faildir. Ente nedir? Damiri merfu'i müstetiri vacibidir. Fethe üzere mebni mahalle merfu emelin faili. Salihan lafzen mensup nesbe fethe ile i'melin mef'ulu bih serihidir. La harfi atıftır. İrabta mahal yok. Seyyi'en lafzen mensup nesbe fethe ile nedir? Salihane atıftır. İ'melin mef'uludur. Ve bel harfi atıflardan birisi de nedir? Beldir. Misal nahvu burada da az çıkmış. Utlub talep et helalen, helali talep et. Bel bilakis tayyiben, daha temiz pak olan şeyleri talep et. Burada utlub emri hazır altında ente fail helalen lafzan mensup fetheli utlubun mef'uludur. Bel harfi atıftır. Sükun üzeri mebni rabta mahal yoktur. Tayyiben lafzan mensup nesbe fethiyle helalene atıftır. Utlubun mef'uludur. Utlub direkt helale nesbe yaptı. Belin vasıtasıyla tayyibeyinde ne yaptı? Nesbe yaptı. Mamuli bil asale, mamuli bil tebiye.
Ve lakin harfi atıflardan birisi nedir? Lakindir. Misal nahu la yahillu riyaun, riya gösteriş helal değil. Lakin, lakin Türkçe'de de lakin olarak mana veriyoruz. Lakin ihlasun, ihlas helaldir. Burada la, la nefidir. Yahillu fiil muzari binay malum müfred müzekker gayb içindir. Riyaun lafz-ı merfu ile yahillunun neyidir? Failidir. Lakin harftir. İşte bu lakinler şeklinde geldiği zaman ismini nesb, haberini ref ediyor. Tahfif edilmiş şekilde, yani şeddetsiz şekilde geldiği zaman harfi atıf oluyor. Lakin bu şekilde iki tane fonksiyonu var. Evet, riyaun nedir? Rafa damiyle yahilunun failidir. Lakin harfi atıf. İhlasun lafz-ı merfu rafa damiyle nedir? Lakin vasıtasıyla riyauna atıftır. O da yahilunun failidir. Bu şekilde 10 tane harfi atfi de ve öncesinde de sıfat durumunu, mamuli tabiyeden sıfatı okumuş olduk. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.